Dostlar şimdi meselemiz bugün bu akşam gündemimizin temel mevzusu aile olacak. Bana göre şu anda Gazze'den dahi ve hatta hayatımızdaki bugün gündemi işgal eden tüm sorunların hepsini bir kefeye koymuş olsa bugün bu ülkede yaşanan aile problemi Diyebilirim ki bütün bu meselelerin üzerine daha da baskın olacağı, hepsinden önde gelen, hepsinden daha kritik ve önemli bir soru. <laughs> bu sorun çok sinsi bir şekilde gelişti. Fark ettiğimizde belki geç kaldık. Şu anda da bir şeyler yapılmaya çalışıyoruz. Ama ne var ki, ön, hala hazır. Yaptıklarımızın yanında sürecin bozulma, düşürüme ve yozlaşma sürecine karşı hala e, bir önde geçememiş çare ve çözüm üretebilmiş, ortak akıl inşa edebilmiş değiliz. Bu problemin bu kadar önemli olmasının en temel sebebi şu, aile dediğimiz kavram yoksa eğer millet yoktur. Aile dediğimiz kavram yoksa eğer artık sizin dünyada bedeniyet iddianız ve idealiniz yoktur. Aile yoksa sizin nesliniz yok. Bir jenerasyon geleceğiniz yoktur. Ailenin olmadığı yerde sizin bütün o binlerce yıllık geçmişinize dayalı insan tarihinden gelmiş tüm kazanım ve değerlerin olmadığı bir dünyayı gözünüze açmaya hazır olmanız gerekir. Bugün tüm varlığımızda Kudüs'ün iddiasını, savunmasını yapabiliriz. Kutsallarımızın, değerlerimizin, medeniyetin mücadelesini verebiliriz ama nesli ve aileyi korumadığımız sürece şunu bileceğiz ki bu mücadele biz bugün atıyorum bütün bu problemler üstesinden gelse bir nesil sonra hepsi yeniden yıkım demektir. Ailen olma diğerli, nesil olma diğerli iddia ve zor. Bu sorun bu son derece kronik bir şekilde gelişme gösteriyor. Bu sorunu önüne geçebilmek adına ben üç kağıt tane falan televizyon programı yaptım. Bu konuya ilişkin daha detaylı bilgileri almak isteyen arkadaşlarımızın hepsi tarihçe yazar Cengiz YouTube kanalında bu konuya ilişkin detaylı bilgiler alabilirsiniz. Ben bu ülkede bir medeniyet, bir dava ve inanç sahibi olan herkesin bu konuya ilişkin çok yetkin, detaylı bilgi sahibi olması gerektiğine inanıyorum kendimizi bu konuda zihin olarak geliştirmemiz ve toplumu uyandıracak, uyaracak yeterli, detaylı bilgiye ve donanıma sahip olmamız gerekiyor. Dolayısıyla bugünkü İslam inanç ve idealler çerçevesinde ortaya koyduğumuz mücadeleyi aile üzerine oturtmamız, aile kalesini, savunma mevzisini koruyabilmek adına bu mücadeleyi inşa etmemiz bu bilinç ve şunluğuna götürmemiz gerekiyor. Şimdi bu sorun nasıl buraya kadar geldi? Bu boyuta ulaştı. Tabii bu konunun bu boyuta ulaşmasının temel faktörlerinden birisi, en önemli sebeplerinden birisi, Cumhuriyet'in kuruluşundan itibaren emperyal ülkelerin altı asırlık, yedi sekiz asırlık hatta Türk İslam tarihi boyunca bizim öncülüğümüzde ve liderliğimizde Avrupa Hristiyan dünyasına baskın bir kimlik ve medeniyet düzeni kurmuş olmamız onların bu düzeni sona, sona erdirebilmek adına bir motivasyona sahip olmasına emin oldu. Bu düşünceyle Cumhuriyet'in kuruluşunda bizden en büyük beklentileri şu oldu Cumhuriyet'in kurucularından. Bundan sonra biz bir kere daha bu kabusu görmek istemiyoruz. Biz bir kere daha bu de, tehlikeyi yaşamak istemiyoruz. Sizin bu iddia ve ideallerle bize yürümenizden istemiyoruz dediler. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin dünyanın bağımsız devletler ailesine onurlu bir üyesi olabilmesinin ön şartı olarak İslam davasından bir idealinden vazgeçilmesini önüne şart olarak koydular. Ve böylelikle seküler, yani tek dünyada sadece ve sadece bu dünyanın kazanım ve değerlerini esas alan bir devlet zihniyetinin anayasal yapısını ve ideolojiyi inşa etme şartıyla bu devletin varlığını onayladılar. Başta İngiliz emperyalizm olmak Dolayısıyla devletimizin kuruluş aşa aşamasında süreç böyle işledi, böyle başladı. Bu bağlamda belki 21 anayasında, anayasasında devletin dini İslam'dır ibaresi korunmasına rağmen ondan sonraki 24 anayasasıyla beraber bu ifade de kaldırılarak artık tam anlamıyla İslam dışı bir anayasal düzenin ve ideolojik devlet anlayışının çatısı altında yaşamaya mahkum edildi. Şimdi bu önemli. Fakat şunu da söyleyelim bu öyle pat diye de olmadı. Yani bunun öncesi de var. Mesela Tanzimat Fermanı, Mustafa Reşit Paşa diye bir gavur var. Bizim içimizden çıkan. Zaten hep bizim içimizden çıkanlar da bu işi yapıyorlar. Orada mesela diyor ki, meşhurdur, mutlaka duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur. Artık diyor, bundan sonra gavurlara gavur den denilmeyecek. Bu ne demek biliyor musunuz? Osmanlı ülkesinde yaşayan tüm gayrimüslim unsurları Yahudi, Hristiyan, hatta Katolik mi, Ortodoks mu, hangi mezhebe mensup bunları belirleyerek onlara muamele ediyor ve vatandaşlık hüviyeti veriyordu. Bu kimlikle onları kabul ediyordu. Yani sen bundan sonra artık gavur değilsin. Bu ülkenin herhangi bir Müslüman vatandaşından çok farkın yok. Yani sen de ona eşitleniyorsun demektir. Dolayısıyla içimizdeki gayrimüslimlerin bu ülkeye birinci sınıf vatandaşlık hüviyetiyle bağlanması ve gayrimüslim olmasından dolayı devlet yönetiminden ve idaresinden, iradesinden uzaklaştırılması ilk kez orada başlıyor. Sonra İsrafi sonra bilmem işte Cumhuriyet Devleti derken en sonunda bunlara hepsine beraber milli mücadele sonrasında diyorlar ki hepinize kabul edilen yeniden kimlik çıkaracağız ve eşit vatandaşlık hakkı vereceğiz. Böylelikle de gayrimüslimler bu fırsatı kaçırmıyorlar. Hepsi de Mustafa, Ahmet, Mehmet, Rıza, Ayşe, Fatma ismiyle bir şahsi bildirimlere dair olarak bu ülkenin vatandaşlık <laughs> Bu ne demektir? Bu şu anlama geliyor. Osmanlı Devleti bir imparatorluktu. Ve gerçekten dünyası, dünyasında her bir kitle inançtan bolca insan vardı. Ve bu gayrimüslim unsurların tamamı içimizde bizimle aynı kimliğe vasfa sahip oldu ve gizlendiler. Bugün bu kripto diye tanımladığımız nüfusun toplam 25 milyonlara yakın bir nüfusu oluşturduğunu tahmin ediyoruz. 85 milyonun, Türkiye nüfusunun yaklaşık 25 milyonun bu gayrimüslim kripto kirlikli insanlardan müteşekkil olduğu tahmin ediliyor. Bunu neden anlattım? Çünkü bu kitle mevcut İslam'dan arındırılmış, inançsızlaştırılmış, belirli ideolojik, seküler anlayış çerçevesinde yapılandırılmış Cumhuriyet'in sigortası, teminatı niteliğinde. Bunu kim koruyacak, muhafaza edecek, savunacak? İşte o 25 milyon kitle savunacak, koruyacak. Ve onlar bu rejimi e, muhafaza edip yaşatacak, onlar bu rejimin temsilciliğini yapacaklar. Dolayısıyla bir Müslüman bunu yapmayacağına göre artık Müslüman bu ülkede artık ikinci sınıf vatandaş olmayı kabul edecek. İçine sindirecek, ya da onlar gibi olacak. Yani süreç böyle işler. Tabii sadece oradan yani dili İslam'dır ilkesinin çıkarılması bir şey ifade etmiyor. Sonra işte milletvekillerine malum biliyorsunuz meclise yemin metni değiştirildi. Ve önceden Kur'an üzerine vallahi diye yapılan yemin 24 anayasası beraber namusun ve şerefin üzerine diye yerine dönüştürüyoruz. Böylelikle milletvekillerin kendi inançları üzerinden yaptıkları bir yemin de ortadan kaldırıldı. İdare tamamen sekreleştirdi. E bu da bir de anayasamızın temel ve değiştirilemez esaslar diye tanımlanan maddelere konuldu. Yani adamlar sağlamcı, ben bu ilkeleri kuruyorum ve bu ilkeler çerçevesinde sizin bağımsızlığınızı tanıyorum ama ola ki yarın birileri gelip bunu değiştirebilir. O yüzden böyle bir anayasa yapacağız, böyle bir anayasa çatısı oluşturacağız ki o çatının temel ilk 10 maddesi asla değiştirilemeyecek, değiştirilmesi teklif bile edilemeyecek. Yani teklifi dahi suç olur. Dedi. Böylelikle o maddeler de koruma altına aldı. Evet, işte böylelikle artık herkes bu sürece mahkum oldu. Şimdi, burada o maddelerin temel esaslarından birisi de malum biliyorsunuz layıklık ilkesi. Layıklık çok ilginçtir. Dünyanın hiçbir yerinde olmadığı şekilde bizde İslam'ın devlet yönetiminden ve toplum hayatından, sosyal hayattan, ona kamusal alan diyorlar, dışlanması ve çıkarılması şekilde yorumlandı. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir layıklık tanımı yok, uygulaması var. Fakat işin ilginç tarafı, tam Türkiye Cumhuriyeti demokratik, layık bir hukuk devleti de diye tanım yapıldı fakat, yaygın ne olduğunun tanımı da yapılmadı. Her gelen yönetim kendince onu nasıl anlaması gerekiyorsa, nasıl menfaatli görüyorsa o tanım çerçevesinde işletti ve böylelikle istediği gibi onu maymuncuk gibi toplumun ve milletin değerlerini aleyhine kullanmayı başardı. Tarih boyunca siyasi iradeler dönem dönem gelin şu tanımını yapalım dedikleri zaman hiç kimseye yanaşmadı. Ve hala bu kavramın ne oldu, neyi çerçevelendi, ne amaçla nasıl yorumlanması gerektiği, nasıl anlaşılması gerektiği muğlaktır ve tanımı yapılmamıştır. Bunlar neden anlatıyorum? Çünkü yeni anayasa sürecine gidiyoruz. Devletin iddiası o ki biz aileyi koruma altına alacağız. Ve toplumsal değerleri de güvence ve teminat altına alacağız diyorlar. Fakat bu maddeler değişmeden şu anlattığı ana çerçeve ve çatı onarılmadan yapılmış bir anayasanın ne kadar anlamsız ve karşılıksız olabileceği ihtimalini göz ardı etmemeniz açısından bunu böyle anlatıyor. Hocam bir de o anlamsız ilkeler anayasada olduğu müddetçe devletin, camienin parti devleti hüviyetinden çıkamayacağı söyleniyorlar. Şimdi anayasanın temel ilke ve prensipleri çerçevesinde dediler 28 Şubat süreciyle başımıza gelmeyen kalmadı. Acil, hastanenin aciline gelmiş 70-80 yaşındaki kadın başı açık fotoğrafı yok mu bunun diye dışarı çıkarıldı ve kalp krizinin kapının önünde öldü. Kimse bakmadı. Burası kamusal alan dedi. Bu şekilde getirmezsiniz hastanız. Biz bunları yaşadık. Otobüse binebilir mi bilemez mi belediye otobüsüne? Belediye otobüsü kamusal alan mı değil mi? Bunlar tartışıldı. O. Dolayısıyla herkes bu kavramları en eline geldiği şekilde o kripto kimlikler istismar etti ve İslam ve Müslümanların aleyhine kullandı. Şimdi bu kavramlar ve bu değerler anayasal anlayış, ideolojik kafa sorgulanmadı, yeniden yapılandırılmadı ve belli bir düzene ve anlama kavuşturulmadı sürece yapılacak bir anayasa bu toplumda Aileyi, bu toplumun değerlerini, bu milletin tarihsel akışındaki bin yıllık medeniyet iddiasının ideallerini ne kadar koruma altına alır, ne kadar ayağa kaldırır tartışmalı bir süreçtir. Daha şimdiden şunu söylüyorlar, biz ilk dört maddeyi kesinlikle tartışma konusu yapmıyoruz. Anayasalın tartışmadan koruyacağız diyorlar. Şimdi biz o zaman bir e, düşünmemiz lazım. Burada bizim bu sürecin bize neler getirdiği, neler vaat ettiği noktasına ciddi anlamda kendi aramızda tefekkür etmemiz ve sahaya ağırlığımızı ortaya koymamız lazım. Bir, şu çok önemli. Yani mesela şöyle bakıyorum. 1982 Anayasasının başlangıç bölümü, 1982 Anayasasının başlangıç bölümü. Bakın tamam, okuyorum. Cumhuriyet'in kurucusu, ölümsüz önder, eşsiz kahraman, Atatürk'ün belirlediği milliyetçilik ilkap ve ilkeleri doğrultusunda, Dünya Milletler Ailesi'nin eşit haklara sahip şerefli bir üyesi olarak, Türkiye Cumhuriyeti'nin evet varlığı ve refahı maddi manevi mutluluğu ve çağdaş medeniyet düzenine ulaşma azmi yönünde diyor ve devam ediyor. Daha birinci madde. Yani ee, bir kere dünyada şu anda ideolojik bir devlet kalmadı. Biz ideolo bir ideolojik çatı ve prensipler çerçevesinde yönetilen dünyadaki belki Kuzey Kore'den sonra Bilmiyorum Küba'da buna dahil ediliyor. Birkaç devletten birisiniz. Yani o yüzden ha bunu neden söylüyorum? Şimdi şunun için söylüyorum. Bugün devletin en büyük iddiası şu. Neden yeni bir anayasaya ihtiyaç duyuyorsunuz? Neden yapacaksınız? Gerekçe ne dediğiniz zaman bu bir darbe anayasasıdır elimizdeki 82 anayasası. Biz daha özgürlükçü, daha insanların önünü açan, onlara huzur, refah ve özgürlük haklarını, hak hürriyetlerini genişleten bir çerçeveye sahip bir anayasa sunacağız, diyorlar. Şimdi, o zaman şu maddeler varken, bu esas prensipler yerine dururken, ben Müslüman olarak ülkede ne kadar kendimi güvende hissedebilirim, ne kadar özgür hissedebilirim? Ha bana şunu söylemesin, bak kılık kıyafeti güvence altına alacağız. Kamusal alanda artık kadınlar başını örtebilecekler. Daha ne istiyorsun? E Cumhurbaşkanı bak namazını oruç tutuyor. E, yat kalk, şükret hala. Şimdi bu, biz bununla bir yirmi yıl geçirdik. Bir yirmi yıl daha verme ve bu şekilde yenilenme Lüksümüz yok, Müslümanlar oluyor. Uyanıp idil olmak zorundayız. Bunların anayasada bir yeri olmasın. Bu yani. şekilde yani. Benim nasıl güvence altını <laughs> alabiliriz? Artı, bugün dünyanın demokrasinin beşiği denilen İngiltere, yüzlerce yıldır anayasasız idare ediliyor. Osmanlı İmparatorluğu, altı asır tarihinde o tanzimat fermanı yapınca da bir anayasası yoktu. Şart neydi? Yani lazım bir şey. Zaten anayasa demek bu milletin alt, ka, e, eline ayağına pranga vurmak anlamına geliyor. Anayasa devlet bu milletin hukuku da bellidir. İnanç ve değerler de bellidir. Atıyorum mesela ailenin tanımını bize anayasaya yerleştireceğiz. Ya ailenin tanımını bugüne kadar yapmaya gerek bile duymadık ki biz. Aile dediğin şey nedir ki yani bunu tanımlayabiliriz. Ama biz bu noktaya bir yeri Evet. Şu da önemli. Bugün biz anayasa yapıyoruz. Anayasada, ilk anayasanın içeriğini tartışmaya yaşıyoruz ama yaşadığımız dünya çok farklı bir yere kapağı aratıyor. Onu da görmemiz lazım. Bugün dünyamız küreselleşme dediğimiz bir anlayış çerçevesinde adım adım farklı bir noktaya doğru gidiyor. Bu dünya kabala dediğimiz inanç sisteminden neşet etmiş, şeytani bir aklı sahip olan bütün dünyayı ulus devletleri, milletleri yok ederek tek bir merkezden yönetmeyi amaçlayan, büyük güç merkezlerinin kurguladığı bir plan çerçevesinde dünya hızla şekilleniyor. Biz buna küreselciler diyoruz. Ben deccalistler diyor. Birileri globalistler diyor. Birisi başka bir şey söylüyor. Ama temelde hepsinin esası şudur. Şeytanın adamları bunlar. Bu sözcüğü. Bunu neden söyledim? Bugün bütün uluslararası diye tanımladığımız kuruluşların hepsi onların kontrolü altında. <laughs> ve bu uluslararası kuruluşların ortaya koyduğu esaslar çerçevesinde bütün ulus devletler ve milletler onların bu kuruluşlarına üye oluyorlar ve orada Onların ortaya koyduğu prensipler çerçevesinde bir takım protokollere imza altında <laughs> Ve bu protokoller sizi bağlıyor. Şimdi bunlara bağlandığınız zaman o zaman şu anlaşılıyor. Ama senin anayasanın ama kendini bağlamıyor. Senin anayasanın o yapıyor demektir zaten. Senin burada yasal olarak ne yaptığın önemli değil. Yasayı o yapıyor. Anayasayı. Sen onu uymak zorundasın. Atıyorum. Bunu en yakın zamanda neyle tecrübe ettik? Pandemi süreci. Dünya Sağlık Örgütü yasacaksınız dedi yaptı. Herkes evine girecek, kat, dedi, kitlendi. Herkes aşılanacak dedi, aşılandı. Herkes maskelenecek dedi, maskelendi. Aslında neydi biliyor musunuz? Bakıyorum. Ben 8 milyar dünyayı ne kadar kontrol edebiliyorum? Bu da iradem ve gücem ne kadar yetiyor? Bunu test etmek istedi ve gördüm. Ve bütün dünyayı bu anlamda baktı. Ciddi anlamda manipülatif gücüne sahip olduğunu gördü. Şimdi böyle bir akıl da var. Şimdi bunu da göz önüne almak lazım. Biz anayasa yapıyoruz ama o anayasanın üzerinde yasa yapanlar var bu dünyada. Şu bu milleti uyandırmak lazım. Bu milleti bunları anlatmak lazım. Bu şeytani akıl nedir? Bu kabalistik kültür nedir? Nereden geliyor ve yarın için nasıl bir dünya planlıyor? Müslümanın burada gündelik enflasyondur, bilmem deflasyondur, dolardır, altın altındır mantığıyla oyalamak ve arpalamanın ötesinde Hatta şunu da söyleyeyim, dünyada Siyonizm'den tutun, bilmem, başka zihniyetin hepsini kontrol eden güç bunlardır. Bunlar olmadan hiçbir iş yapamaz. Dolayısıyla bu kadar büyük bir gücü ellerinde tutuyorlar. Bu gücü görmeden bizim burada yasal anlamda hangi haklara sahip olduğumuz, neler yapabildiğimizin tartışması da biraz abartik olabilir. Dolayısıyla bu konuda hepimizin bir bilgi sahibi olması lazım. Ben bu konulara ilişkin bol bol yaptım Yani kanalımda bu konuda ben bu konuları öğrenmek istiyorum, farkındalığını oluşturmak istiyorum diyen herkes için bol miktarda program var. Sırf bu küreselci, kabalist anlayışın şeytani yaptığı deşifre de bilmek için herhalde bir altı yedi tane falan program var. Hepsi sahip. Ve hala bitiremedim anasını da kadar zaten. Evet. Şimdi burada kendimizi biraz sorgulamamıza fayda var. Bunu anlatırken. Onu da söyleyeyim size. Yani. Ne yazık ki Müslümanlarımızı, kardeşlerimize de konuda eleştiriyor. Hala hepimiz şöyle istiyoruz, bekliyoruz. Ya nesil öyle olsun ki çocuklar. Bak biz burada derine kaçtık. Bizim vakıflarımız var. Bizim medreselerimiz var. Gelsin çocuklar önümüzde dizlerini kırsın, otursunlar hadis yapalım, tesir yapalım, ilmihal yapalım, öğrenelim, yetiştirelim. Güzel. Yani ben bunu hayır diyeceğim bir şey değil. Ama dünya artık o dünya değil. Yani sadece aile konusunda yaptığım bir real video benim şu ekranın izlenmesi aile konusundaki e, izlenmesi 1 milyonu aştı. 1 milyonu aşan izlenmesi olan videolar. Ben bunu burada yapamam. Yani etkileşim burada dönüyor. Herkesin bu anlamda bu sahada, şimdi bizim aynen zamanda dedelerin yaptığı gibi matbaa yavru icadır diyerek olayın içine çıkamayız. Biz bu ayet kullanmayı bilmemiz lazım. Bir, davamız zaten. İki, ikincisi, bu dünyada, yani bizim bu süreç içerisinde, değişen ödülüş süreç içerisinde, etkileşim araçlarımızı, dilimize üstlüğümüz, gençlere ulaşma yöntemimiz, bizim için en büyük araç dijital dünya olacak. Bundan sonra kendimizi bunu hazırlamamız lazım bu mecbur. Tercih eder misin? Etmez Bu mecbur. Bu böyle olacak. Orada olmayı, orada da at koşturmayı, kendimize bu kullar hizmet alanı oluşturmayı başarmamız gerekiyor. Evet, şimdi şöyle söyleyelim. Mevcut anayasa en son işte 82'de bir anayasa yapılmış. Bir e, şöyle baktım. 87 Anayasa Sözleşmesi'nde değişiklikler yapılmış. Bakıyorum. 16 Nisan 2017'de yapılan değişikliklerde tam 19 tane madde değiştirilmiş. 19 değişikliğin yanında tam 93 maddede ayrıca değişiklik yapılmış. Yürürlüğe girdiğinde 177 maddeler oluşuyormuş. Şu an anayasa yürürlükte ama anayasa 154 madde. Yani 177 maddeden oluşan anayasa 154 maddeye düşmüş. 23 madde yürürlükten kaldırılmış. Yani anayasanın değişmediği bir yerde kalmamış aslında. Dokunmadık bir tarafı kalmamış. Bugün anayasada yeni bir anayasa yapma ihtiyacını devletimiz ihtiyaç duyuyor? Ona da şöyle cevap vermek lazım. Birincisi ülkemiz şu anda terörsüz bir Türkiye inşa etme iddiası ve idare içerisinde devletimiz. Bu anlamda bu projeyi yürütüyor. Bu projenin sağlam ayaklar üzerine basabilmesi adına karşı tarafın bir takım beklentileri var, istekleri var. Anayasal anlamda yani bu devlet sadece bir millete hasredilmiş, kurucu olsa unsur olarak tanımlanmış, diğerleri inkar edilmiş ve dışlanmış olarak tanımı yapılmış bir anayasayı istemiyorlar. Biz de bu anlamda dahil edip olmak istiyoruz diyorlar. İşte bu bağlamda anayasanın da değişmesi gerekiyor. Bir beklenti bu konuda diğer bir beklenti e, dil, eğitim dili. Eğitim dili olarak kendilerinin de eğitime dahil edilmesini istiyorlar. Üçüncüsü, kurucu olsun, şey, ben şu şey yapmıştım, not almıştım. Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkes Türktür. Bu mevcut anayasanın vatandaşlık tanımı. Bu madde 42. madde pardon 60, 66. madde bunun yerine Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır tanım getirilecek. Yani böylelikle herkes bu tanımın içerisinde yer alacak. Ee, Bunlar tip beklentiler var. O beklentilere cevap vermek açısından bir anayasaya ihtiyaç duyuyor. Anayasaya ihtiyaç duymasının bir de temel gerekçesinde ülkemiz başkanlık sistemine geçiş yaptı. Fakat mevcut anayasa hala eski cumhurbaşkanı başbakan diye parlamenter sisteme göre uyarlanmış bir anayasa. Yani yönetim başka, anayasa başlaşma.